Sayın Bakan, Sayın Büyükelçim, Sayın e, Başkonsolosumuz, Sayın Adnan Bey, sevgili konuklar, e, Macar Kültür Merkezi Imre Karácson Kütüphanesi açılışına hoş geldiniz, sefa getirdiniz. E, e, bugünkü program akışımızı arz ederim. E, kısa bir müzik dinletisi olacak. Ondan sonra e, Sayın Pál Fodor'un e, konuşması e, olacak. Ondan sonra e, Sayın Viktor Bey Büyükelçimiz ve Sayın Bakan Bey'imizden kısa konuşmalar isteyeceğiz. Ondan sonra e, biraz beraber e, kütüphaneye gezeceğiz.
Hegyes földön járogatok vala, virágecskát szedegetek vala. Csincsecskébe csincsegetem vala, bokrétába kötögetem vala. Lányok, lányok, jó lány barátaim, hajtok este hozzám guzsajasba. Nektek adom hugom koszorúját, nem kell nékem senki koszorúja. Kötik nékem s az én koszorúmat, ágból, bokból, fehér csemetéből, tisztán, tisztán fehér liliomból, mindenféle szép virágecskából. Szép illatja száll a víg szívemre, szálljon, szálljon, csak megvigasztaljon. Szálljon, szálljon, csak megvigasztaljon. A jó Isten engem el ne hagyjon. Úgy elmennek rózsám valamerre, Bukovina kellős közepébe. Ott leszállok tulipán képembe, édesemnek háza elejébe. Kötő nekem gyöngyöt a nyakamra, selyemövet karcsú derekamra. Megüzenem Korcsomárosnénak, küldjön jó bort Borivó Jánosnak. Bort nem fogadásom tartja, pálinkát nem, mert anyám nem hagyja. Vízet iszom, mikor kedvem tartja, s azt tesz csak úgy, ha édesem adja. S azt tesz csak úgy, ha szájából adja, mint kismadár e fiát itatja. S azt tesz csak úgy, ha szájából adja, mint kismadár e fiát itatja.
Sayın Bakanım, Sayın Büyükelçi Adnan Bey, saygıdeğer konuklar. Imre Karácson on dokuz Şubat bin sekiz yüz altmış üçte Veszprém vilayetinin Torna köyünde küçük çiftlik sahibi Katolik bir ailede dünyaya geldi. Orta öğrenimini Veszprém, Sopron ve Győr'de, teoloji eğitimini ise Budapeşte'deki Merkez Papaz Yetiştirme Enstitüsü'nde tamamladı. bin sekiz yüz seksen beş yılının Temmuz ayında Győr'de Katolik rahibi olarak takdis edildi. bin sekiz yüz seksen sekizde teoloji doktoru oldu. Bir sene sonra Győr'deki Kraliyet Katolik Öğretmen Okulu'na öğretmen, daha sonra ise aynı kuruma müdür olarak atandı. bin dokuz yüzlerin başında kendi isteğiyle Pér Köyü Kilisesi'nin rahibi oldu. bin sekiz yüz altıda Győr'deki Küçük İlahiyat Enstitüsü'ne atandı. Imre Karácson da o zamanki birçok yurttaş gibi bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekizde Macaristan'ı kasıp kavuran Türk dostluğu, Turkofilya, Türkolojiye ilgi uyandırdı. O dönemde Türk diliyle ve genelde Doğu tarihiyle ilgilenmeye başladı. bin sekiz yüz doksanlı yıllarda çok defa Balkanlara ve Anadolu'ya seyahat etti. Bu arada iyi Türkçe, Türkçe öğrendi. Türk kaynaklarını Macarca'ya çevirmesinde ve neşretmesinde ciddi rol oynayan meşhur Armin Vámbéry ile temasa geçti. bin sekiz yüz doksan ikide Müslümanlık ve Hristiyanlık adlı kısa kitabını yayınladı. bin sekiz yüz doksan dörtte ise on sekizinci yüzyıl Türk diplomatının Macaristan'ı, e, iki on sekizinci yüzyıl Türk diplomatının Macaristan hakkındaki notlarını, bin sekiz yüz doksan dokuzda ise Doğu üzerinde başlığıyla Yeni Çağ Türk şairlerinin eserlerinden bir tercüme kitabı yayınladı. Yine Vámbéry'nin teklifiyle Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nin İstanbul baskısına katıldı. Bu eserin çoğunlukla Macaristan ile ilgili olan altıncı cildi bir anlamda Macar baskısı olarak yayınlandı.
Macar Bilimler Akademisi mali destek verdi, ön söz Vámbéry tarafından yazıldı ve metin, metinde okuyabildiğiniz gibi Doktor Monsenyör Karácson tarafından kontrol edildi ve düzeltildi. bin dokuz yüz ikide Macar Bilimler Akademisi kendisine bu cildin Macarca, e, Macarca'ya tercümesi görevini verdi ve bu eseri bin dokuz yüz dörtte yayınlandı. Aynı dönemde Osmanlı ve Macar hükümetleri arasında Türk topraklarında ölen Ferenc Rákóczi'nin naaşının bin dokuz yüz altı yılında eve getirilmesi üzerine müzakereler başlamıştı. Bu dostane atmosferde Sultan ikinci. Abdülhamid, Macar bir heyetinin Türk-Macar ilişkileri, özellikle ise Rákóczi ve Tököli mültecileriyle ilgili olarak İstanbul'da arşiv araştırmaları yapmasına yönelik Macar ricasını onayladı. Macar hükümeti Balkan uzmanı Lajos Thallóczy'nin teklifi üzerine bu görevi Imre Karácson'a tevdi etti. Karácson altı Nisan bin dokuz yüz yedide İstanbul'a geldi ve orada çeşitli arşivlerde, kütüphanelerde iki Mayıs bin dokuz yüz on birdeki ölümüne dek araştırmalarda bulundu. Cenazesi Macar Devleti tarafından memlekete getirildi. Ee, eski dost Lajos Thallóczy mezarının başında Macar biliminin kahramanı ve şehidi ve Macar mültecilerinin tarihçisi olarak arkadaşına veda eden bir konuşma yaptı. bin dokuz yüz on beşte Győr şehri ünlü bilim adamının onuruna bir anıt dikti. Açılış töreninde Karácson'un cesedini eve getiren eski Macar Başbakan Károly Kun Héderváry konuştu. Ana fikri şuydu: Karácson gerçek silahlarla değil, bilgi silahıyla zafer kazanmanın en güzel bir örneğidir. Imre Karácson Avrupa tipi arşiv araştırmalarıyla acınacak haldeki İstanbul arşivlerinin düzenlenmesini teşvik etti. Tarih yazımı faaliyetleri ve Türk fikir hayatıyla sürdürdüğü ilişkileriyle ise çağdaş Türk tarih yazımının kurumsal düzeninin doğmasına yardım etti. Tarihi Osmani Encümeni çalışmalarına harici üye olarak katıldı. Kurumun süreli yayını olan Tarihi Osmani Encümeni Mecmuası'nın çıkmasına katkıda bulundu ve dergiye aralarında Türk matbaasının kurucusu İbrahim Müteferrika hakkındaki de olmak üzere çok sayıda makale yazdı. Lübnan gazetesinin editörü Ahmet Cevdet, Ahmet, Ahmet Mithat Efendi ve Ahmet Refik gibi o dönemde büyük isimlerle yakın ilişkiler geliştirdi.
Evet. Araştırmaları esas olarak Rákóczi'nin ilticasıyla ilgili yazıların ortaya çıkarılmasına yönelmiştir. Ama çeşitli zorluklar ve engellerden ötürü bu araştırmalarına ara vermek zorunda kaldığı dönemde Macar açısından diğer önemli kaynaklar da buldu. Arşivden gelecek izni beklerken Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nin o zamanlar henüz yayınlanmamış yedinci cildini kısmen özetleyerek Macarca'ya çevirdi. Macar Bilimler Akademisi bu cildi bin dokuz yüz sekizde yayınladı. Ayrıca İbrahim Peçevi ve Katip Çelebi gibi önemli Osmanlı tarih yazarlarının kroniklerini ve kronik bölümlerini de Macarca'ya tercüme etti. Aynı zamanda Macaristan'a ait elinden gelen, eline geçen tüm belgeleri özenle kopyalayıp tercüme etti. Onları her yıl Budapeşte'ye gönderdi ve onlardan ayrı bir cilt derlemeyi planladı. Kabul etmek gerekir ki günümüzün daha daha düzenli koşullarında da bu kadar çok iş yapmak çok zor olurdu. Yine performansından daima memnun olmaması alçak gönüllülüğün açık bir göstergesidir. Hali hazırda bulduğu zengin malzemenin sistematik olarak işlenmesi için yeterince zamanının kalmamış olması kişisel bir trajedisi ve bilime büyük bir acısıdır. En önemli eserleri ancak ölümünden sonra yayınlandı. on dokuz, bin dokuz yüz on birde provasını büyük bir heyecanla düzelttiği Rákóczi'nin ilticasıyla ilgili belgeler, bin dokuz yüz on dörtte Türk-Macar Vesika Koleksiyonu, bin dokuz yüz on altıda ise Osmanlı tarihçileri. İstanbul'daki ikameti sırasında yaşananlar ve araştırmaları hakkında düzenli olarak Macar bilimsel dergilerinde, hatta günlük gazetelerinde değerlendirmelerde bulundu. Macar hükümetinin ricasıyla Bosna'nın ilhakinden ötürü infiale kapılan Türk kamuoyunun yatıştırılması gibi bazı diplomatik görevlerde yerine getirdi. bin dokuz yüz sekizde sekiz Jön Türk devriminin ve sonrasında vuku bulan büyük değişimin tanığı oldu. Türkiye'deki anılarını ve tecrübelerini günlüğünde ve çok sayıda özel ve resmi mektuplarında miras bıraktı. Bunlar Türkiye ve Türkiye'nin yazgı döndüren zamanlarına ait orijinal ve birincil kaynaklardır. Şimdilerde bunları keşfetmek için araştırmalar başladı. Bir defa İstanbul'da bir Macar Bilim Enstitüsü'nün kurulmasına yönelik ihtiyacı dile getirdi. Haklı biçimde kendi neslinden sonra gelen, sonra gelen çağdaş Türk-Macar bilimsel ve siyasi ilişkilerinin kurucularından biri olarak unutulmadı ve unutulmayacaktır. Bu nedenle yakın geçenlerde İstanbul'da kurulan Liszt Enstitüsü Macar Kültür Merkezi'nin kütüphanesine Imre Karácson'un adını vermek çok yerinde bir fikirdir. Dikkatiniz için teşekkür ederiz.
Sayın Bakan, sevgili Adnan Bey, Sayın Başkonsolos, değerli e, müdürler, hocalarımız, çok değerli katılımcılar. Türkiye ve Macaristan arasındaki ilişkilerin çok iyi olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Ee, e, biz Türkiye ve Macaristan arasındaki ilişkileri iki yönde e, geliştirmek istiyoruz. Bir, derinleştirmek, bir de genişletmek. Yani var olan işbirliklerimizi daha da derin hale, daha da e, e, içerikli olan bir hale getirmek istiyoruz. Öbür yandan da şu ana kadar işbirlik yapmadığımız e, alanlarda da yeni işbirlikler ve hemen derin işbirlikler e, kurmak e, istiyoruz. Bunun için iki bin on dörtten on beşten e, itibaren Macaristan e, Dışişleri ve Dış Ticaret Bakanlığı kapsamında e, e, gerçekten çok iyi düşünülmüş bir e, sistem e, kuruldu. Elbette Büyükelçiliğimiz Ankara'da e, bulunuyor ve e, şu anda on altı diplomat olarak e, çalışıyoruz. Benim ilk e, kez iki bin onda oraya geldiğimde sekiz diplomatıyla çalıştık. E, bunu karşılaştırın, sekiz yeni diplomatın yani ikiye katlanmak aslında maliyet ve e, siyasi istikrar açısından da çok önemli bir şey. E, şu anda Ankara'da üç Türkolog diplomat olarak çalışıyor. Ben Türkolog değilim. Yani benden Türkiye'yi daha çok biliyorlar, daha iyi Türkçe biliyorlar ve bunu böyle e, lütfen e, bana inanın. E, İstanbul Başkonsolosu olarak bir Türkolog atandı. E, İstanbul'daki kültür merkezimizin müdürü olarak bir Türkolog atandı. Yardımcısı bir Türkolog. E, demek ki <clears throat> biz bu işi gerçekten ciddiye almak istiyoruz. Yani siyasi alanda, ekonomide, e, kültürde, eğitimde ne olursa olsun biz işbirlik yapmak istiyoruz. Ekonomi açısından Dışişleri ve Dış Ticaret Bakanlığımızın bünyesinde Macaristan İhracatı Ajansı'nın Türkiye ofisi de var. E, müdürümüz de e, burada. Ayrıca burada İstanbul'da bir Exim Bankası e, ofisi de var. Dünyada sadece birkaç yerde var ama burada hepsi var. Yani şunu demek istiyorum, o kadar geniş ve ciddi bir ekibimiz var ki e, bizim işimiz Türkiye ile olan ilişkilerimizin derinleştirilmesi ve e, genişletmesi. Bunun için işimiz nedir? Günübirlik işimiz nedir? Ee, uygun, bizimle beraber çalışmaya hazır olan e, Türk muhataplarımızı bulmamız gerekiyor. Kamudan veya iş hayatından nereden olursa e, olsun. Burada e, çok önemli bir e, ortak bulduk bu arada kültür alanında. Sayın Ahmet Misbah Demircan Bakan Yardımcısı e, sağ olsun ve bu arada bütün Kültür Bakanlığı gerçekten Nadir Alparslan'ın, Serdar Acan'da ve Sayın Bakan'ın da <clears throat> söz edebildim. E, bize bu görevimizde çok önemli e, destekler vermektedir. Elbette bugün kültür e, konusunda e, olmalı. E, izninizle kültür merkezimizin faaliyetini ben detaylı bir şekilde anlatmayayım. Zaten burada bulunduğunuzdan dolayı aşağı yukarı e, bunu e, biliyorsunuz. Ama e, gerçekten e, iki bin on üçten itibaren, kültür merkezimizin kurulduğu seneden itibaren e, yaptıkları faaliyet, çabaları e, burada olan e, arkadaşlarımızın e, gerçekten takdire şayan. Bugün <clears throat> Imre Karácsony Kütüphanesi'nin açılışı e, benim için de e, özel bir e, şey. Çünkü e, bir yandan ben de hemen hemen aynı bölgede doğdum, büyüdüm. E, Imre Karácsony'la beraber Katolik olmazsam da e, e, en azından <clears throat> aynı yerden e, geliyoruz. Imre Karácsony da benim gibi Türkolog olmayan ama Türkiye ile çalışan insanlar için de önemli bir isim. E, çünkü <clears throat> yaptıkları, yani çabaları gerçekten e, ikili kültür tarihimiz için e, önemli. E, Imre Karácsony hakkında hocamız gerçekten çok e, e, önemli ve bugünlerde de geçerli olan birkaç söz söyledi. E, nasıl diyeyim, silahlarla değil bilgi ile kazanmak lazım. Ve burada bugün belki bu, burada biraz düşünmemiz lazım. E, çünkü bu zor e, günlerde bu sözlerin bambaşka bir anlamı e, da var. <clears throat> Yani bu zor günlerde belki Imre Karácsony'un e, mantığını herkes e, alıyorsa, kendisi gibi e, e, inanıyorsa buna, e, o halde belki bu kadar e, zor bir durumda e, bu bölgede olamazdı. Ayrıca bu sabah da yaptığım bir e, e, konuşmada Türkiye'de en çok bilinen Macarca eserin veya Macar kitabı, Macar eserin Pál Szokály Çocukları'nın e, olduğunu e, söyledim. Şimdi o kitabı sanırım çoğunuz okudu Türkiye'de zaten. O kitabı tekrar bu zor günlerde okuma şansınız varsa bambaşka bir kitap ortaya çıkacak. Ve bu konuda kültürün ve <clears throat> edebiyatın ne kadar önemli olduğunu vurgulamak hiçbir şekilde mümkün değil. Yani o kitapta sadece kendi alanını korumaya çalışan Nemeçek öldü en son. Bugünlerde de çok fazla insan maalesef her gün oluyor veya <clears throat> kendi evlerinden gitmek zorunda, ayrılmak zorunda kalıyor. Bu nedenle bugün için iki isteğim var. Karácsony'un ve Nemeçek'in de isteği barış olsun. İkincisi de kültür ile bu savaşı kazanalım ve gerçekten bu kütüphanenin buraya gelen insanlara yararlı olmasını e, diliyorum ve e, temenni e, ediyorum. Ve elbette e, bugün aslında çok kocaman bir e, program var. Bugünlerde kocaman bir program var e, İstanbul'da. Uluslararası Yayıncılık e, Profesyonel Buluşmaları.
Ve onun kapsamında da e, bir e, TEDA e, çevirmen e, atölyeleri. E, her iki konuda Macaristan özel bir e, statüde bulunuyor. Bunun için Sayın Bakan'a ve değerli ekibine de çok teşekkür e, etmek e, istiyorum ve umarım bu <clears throat> güzel kütüphaneyi beğeneceksiniz. Ve iki bin yirmi dört senesinde sizin de çok iyi bildiğiniz gibi e, Türkiye-Macaristan Ortak Kültür Senesi olacağından dolayı <clears throat> yeni fikirlerimiz olacak, yeni girişimlerimiz olacak. Kültür alanında e, Türkiye ve Macaristan'ın işbirliği için devamlı çalışacağız. Bu nedenle e, önümüzde çok zor iki sene var. En zoru iki bin yirmi dört olacak. E, e, yani hemen hemen akraba olacağız iki bin yirmi dördün sonunda. E, öyle diyebilirim. E, dikkat ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar özür dilerim. Çok fazla konuştum. Még egyszer elnézést kérek, hogy nagyon hosszan beszéltem, és remélem, hogy mindannyian ki tudják élvezni ezt a könyvtárat. Köszönöm szépen.
Efendim, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bu güzel münasebette bir aradayız. Biliyorsunuz e, bu hafta başından itibaren Türkiye'de e, yaklaşık beş yüz elli tane yayıncı, bunun üç yüz elli tanesi yabancı. Türkiye'de e, hem telifleri hem de e, işbirliklerini geliştirmek üzere büyük bir e, market ortamında e, hem teliflerini hem kitaplarını birbirlikte e, ta, e, alıp vermek suretiyle geniş bir e, yayıncılık buluşmasını gerçekleştiriyoruz. Ve bu süreçte de bizim onur konuğumuz Macaristan'dı. Ve bundan da çok e, mutlu olduk. Bu vesileyle ben e, ekibimle birlikte Macaristan'a gittim. Orada harika insanlarla tanıştık. Burada Türkologlar, büyüklerimizle e, buluştuk. Yakın hissettik Macaristan kültürüyle Türk kültürünün arasındaki ortaklıklar. Ve bu arada da e, bu yayıncıların buluşmasının yanı sıra e, bir fikir maratonu diye bir fokus grubumuz vardı. Burada da yayıncılığın geleceğinin ne olacağına ilgili çok güzel düşünceler çıktı ortaya. Bir başka fokus grupta e, Türkçeden Macarca'ya, İspanyolca'ya, İtalyanca'ya çeviri atölyelerine fokuslanıldı. Orada da daha başka neler olabilir? Yapacak çok işimiz var. Büyüklerimiz öyle söylediler. E, çok dersimiz var dediler bize. E, ve çok daha fazla iş yapıyor olmamız lazım. Ama bence Macar hükümeti çok doğru bir iş yaptı. O da doğru bir büyükelçi gönderdi buraya. E, çok güzel Türkçe konuşuyor. Bugün sabah ortama geldiğinde e, bir Macar büyükelçi olarak böyle güzel Türkçe konuşması insanları çok mutlu etti. Bence bu dahi iletişim ve etkileşim açısından çok kıymetli. Dolayısıyla büyükelçimizi alkışlıyorum. İyi ki var. Ee, bu arada tabii buradaki çalışanlar siz de başta olmak üzere hepsinin Türkçesi iyi. Ve bu bence bütün iletişimi güçlendiriyor diyorum. Çok doğru tercihlerden dolayı da hükümeti de e, burada e, Macar hükümetini de tebrik ediyorum.
Megismerni a kanász, éges járássáról, elöltözött mostoráról, tarisznya szíjáról. Élet, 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 ez aztán az élet, ha megunom magamat, magam is úgy élek. Élet, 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 ez aztán az élet, ha megunom magamat, magam is úgy élek. Nem kell nékem a kanász, csak a felesége, zsíros, piszkos a kanász, gyöngy a felesége. Élet, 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 ez aztán az élet, ha megunom magamat, magam is úgy élek. Élet, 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 ez aztán az élet, ha megunom magamat, magam is úgy élek.